Bugün Five Nights at Freddy's oynayacağız. Birinci oyununu oynayacak. İkinci oyun, üçüncü oyundan başlasam zaten hiçbir şey anlamam. Ya ben <laughs> ya şimdi ya ben dedim abi, ne dedim söyleyeyim mi? Ben bu kanala başladığımda dedim ki hayatta korku videosu çekmem dedim. Ama ne oldu? Bir şekilde korku videosuna döndü bu iş. Korku oynattım. Atacağım yani, şu an atıyorum. Neyse, new game diyelim. Ben bu oyunu hiç hakkı hak şey görmedim. Ne gazete yazısını okuyamadım. Neyse. Ya şimdi şu anda nasıl bir oyun olduğunu doğru düzgün bile bilmiyorum. Başla. Evet. Ne bu? Telefon çalıyor. What the? Ne bu? Ha, ışık açıyor. Basınca kap. Doğru neymiş? Kapıyı kapatıyormuş. Kapat telefonu, bana ne? Açalım. Ne bu, kamera? He, tamam. Nasıl olmuş lan bu? Dur lan şu biraz. Mutfak kamerası, kamerası bozukmuş. Restrooms falan filan falan. E bunlar mı dadanacak bana şimdi? Bu tipini sevdiklerim mi bana saldıracak? Birinin elinde kek var galiba. Her, şunun şu morlunun elinde gitar var. Öbürünün elinde de mikrofon vardı yanlış görmediysem. E bu kadar. Oğlum neyse ya. Ya. Saat on iki on terbiyesiz. Gece birmiş. Saat on ikiymiş. Sirik müziği çalıyor lan. Aç lan kamerayı. Biri mi var lan? Cüm birileri mi var? Bu arada karakterlerin <laughs> isimlerini bilmiyorum pek. Ama herhalde bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bir yerde yazar mı lan? Yazıyor mu lan? Bir bakayım bir. Ne üzgünüz, kapalıymış. Umarım buradan bir canavar çıkıp beni kovalamaz. Evet ben varım. You yazan yerde ben varacağım. Bu arka herhalde yani. Şu an şurası bak. Hemen bu kapının şey he şu ış, doğru kırmızı butonun herhalde orası falan herhalde orası öyle. Açalım. Heriflerden biri. Her, bu kadar mı lan oyun? Saat bir olmuş. İyi. Let's party. Party ne? Abi şarj varmış yalnız oyunu, ben bunu şimdi fark ettim. Ben diyorum o şey azal niye azal? Şarj varmış la oyunda. Herhalde bu ışıkları, kapıları vesaire ne bileyim işte kamera açınca şarjımız azalıyor ve çok pis azalıyor lan şarj. Burası şu heriflerin üstünde kalsın kamera.
Abi masada niye peluşları peluş var? Bak abi bir şey diyeceğim bak şimdi. Şu şu kahverengi olan tamam o sahnede bak. Şu sarı kahverengi şu ne bileyim morumsu bir şey olan işte kardeş. Onlar sahnede. Şu kırmızılar kim lan o zaman? O da burada bir yerde takılıyor. Bakın. Mutfakta mı takılıyor lan o? Tipe bak. Göz bandı takmış bir de. Neyse boşver. Şimdi bakak kameraya. Abicim yani. Şimdi oyun bu kadarım. Çok sıkıcıymış. Ne? Bu kadarım. Oğlum burada bir sürü garip garip şeyler var. Ne bileyim yani. Ay sıkıldım be, hadi lan bir şey olsun lan. Bu herifler hareket etmiyor galiba. Ben dedim bunlar kesin hareket edip beni pandikler. Cık, yok umurlarında tuvaletler. Ya ben bir tuvalete gidemez miyim ya çıkıp şuradan. Ya. Abicim bir dakika. Şimdi ben hiçbir şey kullanmadım hani benim şarj gidiyor değil mi? Bak bakayım bir dakika hiçbir şey. Kardeşim tabii gider. Görüyorsun önümüzde vantilatör çalıştırıyorlar ya. Kapatamaz mıyız biz onu ya? Vantilatör çalıştırırsak tabii şarj gider. Neyse ne. Kimse yok lan. Kimse hareket etmiyor. Ay yalnız şuradaki kafalar <laughs> hiç hala alamet gözükmedi gözüm. Bunları inşallah canlanıp böyle kameraya bak bakmazlar. <laughs> Bir bakıyorlarmış bir de. <laughs> Oyundan direkt çıkarım. Videoyu bitiririm direkt. Hacı yalnız ya. Sıkıldım abi ya. Hadi bir şey olsun. Şarj elli altı kalmış lan, bir şey yapmayın çok bence. Ay şu vantilatörü gıcık kaptım lan. Kardeşim hava çok sıcak değil ya. O sırada İstanbul İstanbul kırk üç derece. <laughs> Neyse. Ha süttür. Nerede lan bu? Du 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 du. Ağzım, ağzımla yapıyorum efekti. Has adam buraya gelmiş. Sıçtık. Hareket ederseniz uçarım ben size. Has süt. Ananı avradı. Biri var mı lan başka yerli herif var mı orada? <laughs> Abi. Ananı kameraya bas, kamera bas. Anasını satayım. Nerede lan bu? Anasını satayım. Burada gölgesi gözüküyor. <laughs> Anasını satayım.
Oğlum <laughs> oğlum gerildim lan. Bir dakika, bu nerede? Şu an hala orada, aferin. Dur uslu uslu orada hareket edersen. Hacı bir dakika bir dakika şuralara bak, şuradan ışık yakayım da be. Gelemez. İçecek mi var lan orada? Neyse tamam. Abi gitmedim değil mi lan? Dur lan orada. <laughs> Durmazsan uçarım sana. <laughs> Sakın siz adamsınız abi. Hareket edersiniz döverim sizi. Abim levye yok mu şurada levye? Levye bu yok mu lan? Abi levye çıkarır. Şu an şuradan da kafalarını at. Duruyor değil mi lan orada da? Şuraya mı girmiş yoksa? Yok da burada hala. Hmm. Abi ya dört oldu zaten hadi lan, kaçta bitiyor? Bu beşte bitiyor herhalde. beşte mi bitiyor? Adı üstünde Final Adres. Pardon, Freddy ile beş gece o. beş gece ben burada mı çalışacağım işte? Oğlum adamların tipinde hayır yok, neyse ne yani. Şu Pirate Cove neymiş lan? Kapalıymış. İçinden bir şey çıkar kesin. Abi na. <laughs> Bir dakika, yok. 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 Onu onu. Ah. Gitti mi lan? Gitmiş. Neyse direkt kapı kapalı dursun, bir yerine tespit edeyim bir. Nerede bu? Ha tamam oradasın, tamam. Ne yapıyorsan yapar, takıl. Abi şarj hizmeti kaldı lan. Kamera bozuldu. Kamera bozuldu. Kamera bozuldu. Şu sahneden biri inmesin. Nerede lan bu? Burada. Ayaklarını... Oğlum şarj azıcık kaldı lan. Sıçtık. Şarj azıcık kaldı. beş oldu saat. Has lütfen altıda bitsin lan. Abi şarj... Şu vantilatörü kapat. <laughs> Abi sinir oldum. Ya. Şöyle ben onu onu. Has. <laughs> Abi ben çok bir şey açmayacağım. Sıçtık bir dakika herifleri. Onunu satayım. Onunu satayım. Onunu satayım. Çıktı mı lan? Lütfen saat. <laughs> Lütfen saat. Şu an çok pis şeyler yaşıyorum. Siz şu an beni görmüyorsunuz her yaşadım ama siz görmüyorsunuz da şu an çok kötü şeyler yaşıyorum. Yüz ifademi merak ediyorsanız şu anda şuradaki kahverengi peluş oyuncak gibi bakıyorum. <laughs> Gözlerim aç açmış. Abi hadi hadi. Lan saat altı olsun da bitiyor mu? Saat altıda bitiyor mu bilmem ne olsun lan, şarj on dört kaldı. Şarj bitiyor galiba, beni pandikliyorlar. Ağzıma sıçıyorlar galiba. on üç kaldı, sıçtık. Sıçtık.
Hadi lan çabuk. Oğlum tüm kapıları kapatacağım şimdi de boş şarj on iki lan, direkt biter şarj. on saniyede şarj bitiyor üstün. on bir kaldı, sıçtık. Oh, sonunda be. Yeah, ne yesi lan, ben kalp krizi geçiriyorum burada. İkinci gecemi. Sıçtık. Abi yalnız ya. <laughs> Ben bu çok gerildim. İkinci gecede bırakırım. Ölürsem hiç bu oyunu tam bırakırım. Böyle bir anda jumpscare atarlarsa. Şarjı çok kullanmayacağım abi ya. Çok şarj yiyorlar ya. Şu belli şarja basınca bir şey oluyor mu? Kahverengiye basınca burnundan ses geliyor. Neyse. Kardeşim konuşma ya. Rahatsız ediyorsun adamı ya. Şuna... Yani bir hayatta kalmaya çalışan bir arkadaş var. Sen hala ay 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 yapıyorsun ya. Şimdi bir şey derdim de videoda olmasam. Ay ben çok kullanmayacağım kamerayı ya. Çok ya bismillah da. Orada. Ve bana çok pis gıcık gıcık bakıyor bana. İyi tamam, kimse hareket etmemiş. Aferin sana. Sen aferin değil. Ağzına tükür diyorum. Yalnız buraya geliyorlar mı acaba? Buraya birileri geliyor mu ya? Anlamadım mevzu. Birileri geliyor mudur acaba? Oğlum ya çok sinirli lan bunlar. Bunlar çok çakal. Abim bak bir yerlere bakayım işte ben. Şurada şu. Heh, bu bu. Kama bira kam beş. Kam bira. Bence böyle onu baga sokarım. Sokamadım, o beni baga soktu. As neredesin, oradasın. Kim hareketi? Ananı avradını. Oğlum bu tipi ne lan? Göbek bağlamış. Hadi yiyelim. Beni yiyeceksin. Akşam yemeğine kesin. Adamsın lan sen kahverengi ayı. Abi ya. Saat daha bir şarjım yetmiş yedi. Ağzına tüküreyim ben böyle işin. Lan şeyi kapat ışığı. Ha, kapatılmış zaten. Ay kimse hareket etmemiş lan. İyi aferin. Abi ben, ben buraya ara sıra bakacağım abi. Buradan bir şey çıkar diye korkuyorum ya. Kimse hareket etmesin. Hareket edenin ağzına vururum. Ya abi şu an bir levye alsa. Bak bir levyem olsa sizin ananızı avradınızı laciverte boyarım.
Abim. Şu ayı haricinde hepiniz malsınız ya. Şu ayı uslu uslu oturuyor yerinde. Mikrofonla bir şeyler yapıyor. İnşallah mikrofonu benim ağzıma ağzıma sokmaz. İyi ya, hareket etmiyorlar çok. O sırada bunu dedikten beş saniye sonra. Arkadaşlar hareket etmeyin. Allah rızası için hareket etmeyin. Hareket ederseniz darılırım size çok biz. Kimse yok. Saat altmış üç, saat iki. Tamam, daha şarjımız var. Şimdi bunlar bana şarjı bitirttirip beni öldüre, öldürürlerse küfür ederim çok pis. Nerede lan bunlar? Bu nerede lan? Has kapıları kapat lan bir dakika, kapıları nerede lan? Yeri yok. Nereye gitti lan o? Nerede lan o? Hakikaten nereye gitti lan o? Koridorda diyor. Has süttür. Nerede lan bu? Bir dakika, inşallah buradan gelmiyordur. Bir dakika, kapı kapalı dursun. Nerede lan bu? Gerisi manyak. Bir dakika. Hacı şimdi bu benim anamı laciverte boyamasın. Dur lan. Kapalı kalsın lan. Açık kalsın şurada. Şu kapıyı kapalı kalsın. Kapı, bir dakika ben bir dakika şu an o herifin yeri yok. Nerede olduğunu anlamadım. Ha oradaymış, tamam. Yoktu, yoktu lan sanki az önce o kamerada. Şimdi mi gelmiş acaba? Burada kimse yok. Burada kimse yok. Sen oturuyorsun davuk yerinde. Yani yerinde derken işte orada. O sandalyenin orada otursan. Adam. İkinci gece sonra bırakırım ha. Has, has kapı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Ananı. Ha geldi pislik. Sen hayat, seni orada hayatta sokmam içeri. Abi bu adam herif haricinde hepsi manyak ya. Sen haricinde sen de çok bir şey yapmıyorsun. Hep bütün işi şu ağzıma gitmiş mi la? Gitmiş aferin. Nerede bu manyak? Bir dakika, kapı kapalı kalsın o. Bir dakika, or tek oradan geliyor galiba. Ga gariban. Gariban tek oradan geliyor. Şu sahnesine geri dönse olmuyor değil mi ya? Şu sahnesine geri dönseler. Hasüttür lan, saat kaç daha? Benim şarjım küçücük kalmış. Saat daha kaç? Yok ben bir şey kapatmayacağım o zaman abi. Böyle bakacağım ışıklara. Işıkla tek bakacağım ben. Geldiklerine tek kapıyı kapatacağım. Çünkü çok pis şarj gidiyor ya.
Geldiklerinizden hı diye bir ses geliyor. Hı diye böyle. Bak kapat lan iş. Dört oldu, aferin saat dört olsun. Ha süttür, ha süttür. Süttür, bir tane gariban çıktı o perdenin ardından. Ben biliyordum oradan bir tane gancığın çıkacağını da. Şu herif lan, şu kırmızı da herif lan. Zaten orası Pirate Cove diye geçiyor lan. Korsan bölgesi öyle bir şey ya. Ananı avradını, senin ananı avradını ya. Gitti mi lan? Aferin git. İyi taktik geliştirdim lan. İyi aferin hoşt. Ya abi ya <laughs> öldük lan öldük, şarj bitince bir şey yapacak bunlar beni ya. Bunlar beni bir halden sokar şarj bitince. Sağ. Hadi lan altı olsun bırakacağım. <laughs> Sıçtık. Sıçtık. Abi sen. Sıçtık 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 çok biz sıçtık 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 altı kaldı. <laughs> Abi ya, ya çok gergin anlar yaşıyorum. Lan lan bak. Ananı avradını. Git lan. <laughs> Anlıyor. Ya yardıma az kaldığını manyak. Ne yapacak? Ananı. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Şu an ne oldu? Bir dakika, ne oldu şu an? Bak kaldı. Oğlum bir dakika lan, ne oldu lan şu an? Ne oluyor lan? Bu mu beni öldürücü şimdi? Oğlum ne oldu lan? Ne oldu lan? Aman aman nereye geldik? Oyun mu bozdu? Oyun bug'da kaldı lan. Ne oldu ya? Oğlum şu an ne oldu lan? Ee, ne oldu şimdi?
Geçtim. Bir dakika, ne oldu şimdi, ben hiçbir şey anlamadım. Oğlum ben hiçbir şey anlamadım lan. Abi üçüncü gece hiç oynamayacağım da sebebi ne söyleyeyim mi? Ben bir dakika, ne oldu lan? Galiba bir şey anlamadım ya ben. Bir dakika bir dakika. Ya size oyunu bir kapatıyorum. Bekleyin bir dakika bir şey.